Yatırım platformlarından herkese merhaba arkadaşlar. Burada anlatacaklarım kesinlikle finansal tavsiye değildir. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar, bugün sizlere 2 aydır var olan, globalde özellikle dağılan, Türkiye'de yeni giriş yapan bir sistemden bahsedeceğim. GTRCB. Arkadaşlar, GTRCB'yi seçmemin sebebi şuydu. Bundan 8-9 ay önce Hike Online denen bir sistemde de vardık. Orada çok güzel paralar kazandık. Çok büyük ekipler kurduk. Birazdan anlatacaklarımı zaten tek tek göstereceğim. Çok çok benziyor. Arka planı, altyapısı, işleyiş mantığı vesaire. O yüzden nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir, nasıl takım oluşturulur, nasıl görevler yapılır tüm detayları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi videonun altında bir açıklama linkinde bir link var arkadaşlar, davetiye linki. Onu tıkladığınız zaman karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Arkadaşlar, buraya mobile number'a Türkiye kodunu alıyorsunuz. Bir sürü ülkenin kodu var. Artı 90'ı seçip numaranızı yazıyorsunuz. Tekrardan parolanızı burada zaten 8EK9A yazacak. O benim davetiye kodumdur arkadaşlar. Ve grafik kapta da güvenlik kodunu yazıp sign up diyorsunuz arkadaşlar ve size 3 gün boyunca deneme yapabileceğiniz, sistemi öğrenebileceğiniz 100 dolarlık bir bonus ekliyorlar. O 100 dolar da 9 dolar yapar 3 gün boyunca. Onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üyeliğinizi yaptıktan sonra nasıl kullanıyoruz? Haydi o ekrana geçelim. Arkadaşlar, giriş ekrana geçmeden önce aşağıya bırakacağım GTRCB'nin resmi kanalına girip oradaki videoları görebilirsiniz. Bunlar da önemli şeyler. Mesela böyle broşürler falan dağıtmışlar. Sahada çalışıyorlar. O yüzden özellikle sadece Türkiye'den beslenen bir sistem değil. Bu şekilde çalışmaları var, görüyorsunuz. Liderlerinin paylaşımları. Yani globalde iyi bir firma, iyi yatırım alıyorlar. Kazanç elde edebiliriz belki buradan birkaç ay, 3-4 ay ya da. <laughs> Umarım öyle olur. <laughs> Burada da toplantıları falan, işte broşürleri, dağıtımları falan var. Zaten birçoğunuz bu tür şeylere yabancı değilsiniz arkadaşlar. Umarım kazançlı bir şey çıkar buradan. Öyle umuyorum arkadaşlar. Burada da zaten kendi grupları var, GTRCB grubu. Buradan da girip gruba zaten üye olduktan sonra yönetici sizi bu gruba alacaktır arkadaşlar. Herkese tekrardan kazançlar diliyorum. Evet arkadaşlar, üyeliğinizi yaptınız. Karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Şu ekran bana çok tanıdık geldiği için GTRCB'ye girdim arkadaşlar. Burada dikkatimi çeken şey şu menü. Hike Online'ı bilenler varsa aranızda aynı menü düzenine sahip, aynı arayüze sahip neredeyse. Burada dikkatimi çeken bazı şeyler vardı. Toplantılar mesela, şöyle göstereyim. Burada ummalı bir çalışma yapılmış.
Of all GTRCB members, establishing GTR
Yani basit düşünmüyorlar adamlar, belli. Canlı toplantıları var. Ondan sonra Türkiye lider şey dünya liderlerinin konuşmaları falan var.
Şuraya da bir Türkçe bir tanıtım videosu koymuşlar, işin doğası diye. Bu sertifikalara, belgelere falan baktım arkadaşlar. Her şey yani belgeleri gerçek. Hakkımızda tıkladığınız zaman sizden ricam arkadaşlar, şurada yazılanları okuyun arkadaşlar. Öğretimdir, hakkımızdadır, tüzüktür. Neden diyorum okuyun arkadaşlar? Sistemin nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini, nasıl komisyon verdiğini öğrenmeniz için. Sonuçta para yatırıyorsanız eğer bunları öğrenin, bilin. Riski de bilin, kazancı da bilin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada görev salonu diye bir bölüm var. Şöyle profilime gireyim arkadaşlar. Şu anda 6.11 dolar bir kazancım var. Videonun başında demiştim ya. Size 3 günlük 100 dolarlık bir bonus veriyor ve bununla görev yapıyorsunuz. 3 günde de size 9 dolar para kazandırıyor arkadaşlar. Üstüne bakiye ekleyip bunu çekebiliyorsunuz bu arada. O 9 dolar kullanılabilir. Fakat 9 doları direkt yatırım yapmadan çekemiyorsunuz. O yüzden şimdi bir yatırım yapacağım. Her şeyi tek tek size göstermek için arkadaşlar. Şarj diyoruz. TRC20A diyoruz. Minimum yatırım miktarı 30 dolar arkadaşlar. O yüzden ben 30 dolar yatıracağım. Şöyle kopyalayalım şunu. Neydi? 9 ya arkadaşlar. Geliyoruz. Çekmek. Buradan 30 dolarımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Binance'tan gönderdiğim için 30.8 yazıyorum. Komisyonu da kesindi. Arkadaşlar burada gerekli doğrulamaları yaptıktan sonra videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gerekli doğrulamaları yaptık. Gönder diyoruz. Ve işlemimiz tamamlandı. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamamladıktan sonra geliyoruz GTRC'ye. Ödemeyi tamamladım diyoruz. Ve bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım kaç dakika sonra gelecek. Bu para yatmadan yattığı sürece ben başka detaylardan bahsedeyim. Arkadaşlar burada görevler veriyor. Sipariş alıyorsunuz. Hepsini göstereceğim tekrar. Şöyle benim takımıma gelelim. Takımım. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar 12 kişilik bir ekibim var. Buradaki güzel nokta şu. Üyenizin sayısı kadar. Yani şunu söylüyor. Mesela G0 bölümü var. Yani G1 yani ilk seviye günlük size %3 kazandırıyor. Fakat eğer birinci seviyenizde yani A seviyenizde 3 tane yatırımlı üye en az 30 dolar yatıran üyeniz varsa sizin kazancınız 3.1 oluyor günlük. Eğer bu sayı 7 kişi ise 3.3, 13 tane birinci seviyenizde yatırımlı üye varsa 3.5, eğer birinci seviyenizde 20 tane üye varsa pardon 20 tane üye varsa aynen %4, eğer 30 tane varsa daha fazla daha fazla kazanıyorsunuz. Bu sizin günlük kazancınız. İşin güzel yanı da şu arkadaşlar. Burada birleşik faiz uygulanıyor. Yani sizin dün kazandığınız, atıyorum 100 dolar yatırmıştınız. Siz dün 100 dolar yatırdınız, 103 dolar kazandınız. Bir sonraki gün 103 dolar üzerinden %3 kazanıyorsunuz. Daha sonraki gün katlana katlana büyüyor. Birleşik faiz olarak gidiyor arkadaşlar. Bir diğer nokta da şu. Takımdan nasıl kazanç elde ediyorsunuz arkadaşlar?
En çok dikkatimi çeken noktalardan biri de buydu. Hike Online'daki gibi arkadaşlar, eğer üyeniz ne kadar yatırım yaparsa yatırımının %0.5'i birinci seviyeden, %0.2 ikinci seviyeden, %0.1 de üçüncü seviyeden kazanç sağlatıyor size. Yani şöyle örneklendireyim. Sallıyorum. Birinci seviyeniz 30 bin liralık bir yatırım yaptı. %0.5'i ne yapar arkadaşlar? 150 lira her gün ondan para kazanırsınız. Ve bu sayı arttıkça da aynı şekilde kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hike Online zamanında ben günlük ortalama 6-7 bin lira sadece takımdan kazanıyordum. Yüzdelik küçük görünebilir ama işlem hacminden dolayı ciddi kazançlar sağlatıyor size. Arkadaşlar şurada ikinci takımı göstereyim. Birinci takımı göstermek yanlış olabilir. Çünkü numaralar yazıyor. Arkadaşlar burada görüyorsunuz ikinci takımınızdaki insanların son hanesi görünür. Üçüncü takıma bakalım. Aynı şekilde burada da gösteriyor arkadaşlar. Birinci takımda da, yani birinci seviyedekilerde de aynen sizin takımınızdaki herkesin numarası net bir şekilde gösterir arkadaşlar. Bu Hike Online'ın birebir aynısıydı çünkü biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortalama 3-4 dakika içerisinde hesabıma para yattı. Şimdi buradan görevlerimizi yapalım arkadaşlar. Görev salonu var. Şurada ortada görevi tıklıyorsunuz. Ve başlat dedik arkadaşlar. %100 olacak. Uygulamak diyoruz. Ve buradan görüyorsunuz arkadaşlar toplam tutar 0.87. Şu an bakiyemiz 36'ya sunmak diyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar buradan 0.06 kazandık. Tekrar sunmak diyoruz. Bu şekilde görevlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burada otomatik robot yok. Tek tek görevlerinizi yapıyorsunuz. Ve 24 saat sonra bu sıfırlanır. Kazancınızla beraber tekrar gelir. Şöyle tamamlandıya baktığınız zaman arkadaşlar daha önce yaptığım görevleri falan her şeyi görebilirsiniz. Arkadaşlar bir de burada ilk para yatırma bonusu var. Ayın 15'ine kadar, yani yarına kadar. Tekrardan uzatırlar mı uzatmazlar mı bilmiyorum ama umarım olacak. Yani inşallah yaparlar tekrardan. Sipariş kaydı. Evet arkadaşlar, bunları tamamlamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevlerimizi yapıyoruz. Kısa sürede zaten 5 dakikada oluyor. Arkadaşlar bu sisteme ben Hike Online'a benzediği için girdim. Hike Online'da çok güzel paralar kazandık. Umarım buradan da kazanırız. Evet arkadaşlar, paramız bakalım var mı burada? Evet, şunu alalım. Daha ucuzu varmış. Şu anda bakiyemiz 0.01. Tamam. Tüm görevlerimizi yaptık arkadaşlar. Bekleyen sürüm 37.2. Bugünkü komisyonum 1 dolar demiş gibi. Bu şekilde kazanç sağlıyor arkadaşlar. Çünkü 36 dolar vardı. 36 doların %3'ü ortalama 1.09 dolar zaten otomatikman hesaplıyor. Para çekme de arkadaşlar 0 ile 72 saat arasında geliyor. Zaten giriş yaptığınız zaman müşteri hizmetlerinden yardım alın. Sizi Telegram gruplarına falan ekleyecekler. Bakalım takımımı büyütürsem eğer orada yönetici olabilirim belki. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Siz de takımınızı büyütmek istiyorsanız takımı tıklıyorsunuz.
Şuradan davetiye kodunuzu kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz. Arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Buradaki açıklamaları hepsini okuyun. Anlamadığınız şeyler varsa bana sorabilirsiniz ya da Telegram grubundaki GTRCB'nin yöneticisine sorabilirsiniz. Burada videolar var. Nasıl kullanılır, nasıl yapılır her şeyi gösteriyor zaten. Umarım kazançlı bir sistem olur. Ben buradan kazanabileceğimizi görüyorum açıkçası, Hike Online'a benzediği için. Umarım bu şekilde olur. Burada işte bannerları falan var. Neler yapılmış, neler edilmiş falan filan detaylara sizler girip bakabilirsiniz. Bilgide ne var bakalım bir. Evet. Okey. Bonusunu alıp bakayım, bonusumuz var mı? 100 dolar yatırmadığımız için 100 dolar ve üstüne %10 bonus veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi herkese bol kazançlar diliyorum. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bol şans.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today.